Merhaba arkadaşlar. Bugün model uygulamalı simetrik bir etek nasıl çizebiliriz anlatmaya çalışacağım. Farklı modellere göz atmak istiyorum. Bu şekilde ön ortasından çizgi attığınız zaman iki tarafta aynı model görüyorsanız bu simetrik bir modeldir. Farklı görünüyorsa asimetrik. Yani modelimiz şu anda simetrik bir model. O yüzden yarım çalışabiliyoruz. Ve bel çizgisinden yukarıya doğru çıkma yapmamız gerekecek. Çünkü yüksek belli bir etek göründüğü gibi. Ve eteğimin şu şekilde çizimini hazırlıyorum. Şu kısmını dar tutmayı düşünüyorsanız tam pens hizasından inmek zorunda değilsiniz. Çünkü hatırlarsanız burası 2 bölü 3 iken belimizin burası 1 bölü 3 oranında oluyor. Burası çok geniş durabilir eğer ki buradan çizersek. Ben böyle durumlarda 3'te birini buraya uyguluyorum. Bu şekilde yaptığınızda 2 bölü 3 oranında uyguladığınız zaman burası kumaş katı olduğu için açtığınız zaman 3 eşit parçaya bölmüş oluyorsunuz buraları. Yalnız size formüller zor geldiyse göz ayarı da yapabilirsiniz. Yani bunu biraz daha dar ya da daha geniş olmasının çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Sadece göz zevkinize uygun bir şekilde bir çizgi oluşturun. Buradan kesme işareti yapıyorum. Ve arkadaşlar kalça hizamdan ya da aşağısından, bu sizin yine zevkinize kalmış. Bu şekilde farklı renk kullanayım. İsterseniz mesela bir ölçü de verebilirim. Yaklaşık şuradan aşağıya 20-25 santim indiğiniz zaman şuraya da bir makas. Bir de yukarı doğru çıkma yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bunları dik bir şekilde öncelikle çıkarıp daha sonra paralel bir şekilde birleştirmemiz. Arkadaşlar bu pensi şuraya kaydırmamız gerekiyor. Aynı ölçülerde ve orta çizgisini buymuş gibi düşünüp tam ölçüsü 2 santim ise 1 santimini sağa 1 santimini sola vererek yavaş yavaş yok ediyoruz. Bu parçanın içinde kalmış oluyor. Ve bunu bu şekilde dik bir şekilde yukarı doğru çıkarın.
Daha sonra eteğimizi bir bütün olarak çıkardığımız zaman burası artık tek parça düşünmeniz gerekiyor. Bakın burası da kestiğimiz yerin içinde kalacak şekilde dikimini yapmış olacağız. Artık burada bir pensimiz yok. Ve buraya kavis verirseniz dışarı doğru belinize daha iyi oturacaktır. Yarım santim, bir santimlik bir kavis olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra bunları numaralandırıyorum. Bu 1 numara, bu 2 numara, bu 3 numara olsun. Birinci parçamı keserken bakın burada bir kavis yaptım, dikkat ederseniz. Hiçbir şeyine dokunmuyorum. Olduğu gibi kesimimi yapıyorum. Buranın kumaş katı olmasına özen göstererek. Bu 1 numaralı parçam. 2 numaralı parçamda da bir değişiklik yapmıyorum. Olduğu gibi pens çizgisiyle birlikte tekrar bu da 2 numaralı parçam. Buralarda farklı olarak sadece 1 santim dikiş payı vermeniz gerekiyor. Tümüne. Şuraya da 1 santim dikiş payı vermeniz gerekiyor. Sadece şurada dediğim gibi kumaş katı olduğu için buraya vermenize gerek yok. Şuralara birer santim dikiş payı veriyorsunuz. Ve üçüncü parçama geldi. Üçüncü parçamı arkadaşlar isterseniz şu şekilde birkaç yerden parçalayarak genişletme işlemi yapabilirsiniz. Yani şöyle bu durumlarda ben kalıbı şuralara kadar çıtlatıp burada bağlı tutup aşağılardan açma işlemi yapıyorum. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Bu üçüncü parçam olsun. Burada A, B, C parçaları olsun. A parçasını yapıştırıyorum. Yani kağıt üstünde bu şekilde, fakat tabii ki şeyi yerleştirdiğimiz zaman bakın burada bir açı oluşacak. B aşağıdan açma yaptım. Bunu 5 santim, 10 santim ne kadar geniş istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde açarak yapıştırma işlemimi gerçekleştiriyorum. Ve eşit olmasına özen gösteriyorum. Evet.
Bunun da her tarafına birer santim dikiş vererek buraları da birleştirerek kalıbımı tamamlıyorum. Yalnız üçüncü parça için başka bir şey daha söylemek istiyorum. Bu kadar uğraşmak istemiyorsanız normalde bununla çok daha pratik bir şekilde kesebilirsiniz. Yani üçüncü parçanız şu olsun. Siz dik bir kumaşı şu şekilde yükselterek ve açarak göz ayarı ölçüyü bozmadan şu şekilde bir kesim yapsanız bile bu olacaktır. Yani öyle çok tek tek uğraşmanıza da gerek yok. Parçanızı geniş keserek, yuvarlak keserek istediğiniz kadar volan oluşturabilirsiniz. Hatta şöyle düşünmeniz gerekiyor. Mesela şöyle kumaşımızın kenarı olsun. Bu şekilde yuvarlak kiloş etek keser gibi kesip bu parçayı buraya ekleyebilirsiniz. O zaman daha volan bir parçanız olmuş olur. Eğer ki yarısını sağa yarısını sola eklerseniz böyle konik etek tarzında bir şey de düşünebilirsiniz. Bu sizin yaratıcılığınıza kalmış. Kolay gelsin.